Atilla Bey, hatırlıyorum da ben küçükken birinin istasyonu yani benzinliği varsa çok zengin olarak atfedilirdi. Şu an günümüzdeki durum nedir?
Gel biraz anlatayım. Şimdi eskiden bayi marjları yani %10-15'ler seviyesindeydi. Bu oran şimdi çok düştü. 6'lar 7'ler seviyesinde. Kredi kartı komisyon oranları çok yükseldi. İşçilik maliyetleri yükseldi. Eğer biz Avrupa'da veya Amerika'da olduğu gibi insansız akaryakıt istasyonları çalıştırıyor olsaydık bu marjların çoğunu alacaktık. Ama işleticilik giderleri de arttığı için toplam marj içerisinde maalesef kalan bayiye sadece gönlü zengin oldu. Bunu esprili bir şekilde söylüyorum ama geldiğimiz nokta bu. Dolayısıyla acil olarak özellikle banka post komisyon oranlarının, işte nakliye giderlerinin, maliyet yüklerinin bayi üzerinden alınması gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman sektör birçok kişiye istihdam sağlayan, enerji aktarımı yapan, bir anlamda bir maliyeci gibi vergi tahsildarı yapan yerlerden bahsediyoruz. Üstelik buralar 7 gün 24 saat çalışan yerler. Dolayısıyla kamuya, topluma, insanlığa faydası olan yerler. Artık akaryakıt istasyonlarını salt araca hizmet veren yerler değil, insana hizmet veren yerler olarak görmek gerekiyor. Dolayısıyla sektörün içinde bulunduğu bu durumdan kurtulabilmek için bayilerin yapması gerekenler tabii ki satışların artırılması gerekiyor, komisyon oranlarının düşmesi gerekiyor. Markete biraz ehemmiyet verilip oradaki ürün sayısının artırılması gerekiyor. Bu konuda daha detaylı bilgiye önümüzdeki günlerde değineceğim. Lütfen kanalımı takip etmeye devam edin.